El arabaya mı?
Tövbe yarabbi ya.
Bu kadar önemli yani.
Yani tamam önemli olabilir senin için. Bunu eyvallah bir anlayış gözü. Bu nasıl ne iğrenç bir tabir bu amına koyayım ya.
Katılıyorum.
Ee, bence önemli. Bizim bölgeye göre önemli.
Neresi efendim?
Ee, Diyarbakır. Ya e, bence erkekler yapar, kadınlar yapmaz. Bence öyle. Yani bizim bölgeye göre kadın, kadın bakire olması gerekir.
Bakirelik bence önemli. Neden önemli? Çünkü ilk gerdeğe girince ben yapmak isterim. Erkek yapar abi. Erkek yapar. Erkek yapar.
Erkekler için. Ha, yani önemlidir. Kadın
Şimdi evleneceksin
Baba bak önemli olabilir. Yani insandan insana değişir. Şimdi ben de çok ileri kafalı bir adam olduğumu ben de savunamam da. Ee, yani bir kadına kadın araba mı amına koyayım? Ne demek binmek etmek ıvır zıvır? Nasıl bir tabir bu?
Ya anlayış, anlatış tarzları çok kötü.
Tamam benim için önemlidir de geç amına koyayım. Ne demek yani sıfır arabaya bin... Neye biniyorsun sen amına koyayım? Hayırdır? Ha sorarlar adama. Yani bunu diyen birisine çevirse dönse senin baban arabaya mı biniyor dese kavga edersin değil mi? Ayıp
Yani yani tövbe tövbe.
sen. Şimdi alacağın kadın illaki
Baba şu konuyu şu konuyu geçelim, ben sinirleneceğim yoksa.
Efendim çocukken ne olmak istiyordunuz, şimdi ne oldunuz?
Küçükken doktor olmak istiyordum. Şu anda eskortum. Evet. Bu mesleği şu anda icra etmekteyim. <laughs> Bu benim altın bileziğim.
Tövbe yarabbim.
Ee, tercihiniz mi bu?
Yani hayat standartları diyelim.
Mecbur, mecburluktan mı oldu?
Evet aynen. Çok mecburum yani.
Ellemeyi sevdiğin üç şey.
Ellemeyi için e, dudağımı, gözümü bir de kalçamı.
Kendi kalça.
Ha, bayılıyorum abi. Yumurta gibi kalça var bende. Genelde her akşam yatarken öyle.
Azra'nın götü. <laughs> Para, araba.
Erkeklerin poposu. Ondan sonra bu kadar ya. Başka yok. Erkeklerin poposu.
Üç tane dersek sınırlandırmış oluruz. <laughs> Benim ayak fetişim var. Ayakları ellemeyi severim. <laughs>
Abla ayakçı çıktı beyler.
Kaslı bacak.
Dilara'nın <laughs> memeleri. Sonra dudağı, saçı. Evet, Dilara
Sen bildiğin Dilara'yı şey o zaman yani iş herhalde. Evet.
ellemeyi seviyorum.
Üç tane mi? Abi göz.
Oğlum mikrofonu beatbox mı yapıyorsun amına koyayım? Salsana mikrofonu.
Abla sen duymuyorsun değil mi?
Abla yok duymuyor moruk. Hiçbiri burada amına.
İzlemiyor, videoyu da izlemiyor.
Askeri gazinoda izleniyor bu video.
Meme. Daha da sayayım mı? El bir de.
Götmeme.
Sik göt meme dedim oğlum.
Lezlere buradan sonra L G B T'yim ben bu arada. Lezler beni.
Yok sik dememiş o zaman L G B T.
L G B T'yim ben.
Ha abi göt meme olabilir evet orası.
Ekleyebilir. Sümeyye. Arada bir. Erkek bulamayınca kadınlara sarıyorum normal olarak.
Lezbiyen öp beni.
Aşkım ne yapıyorsun? Bu arada bu yeni sevgilim tanıtayım. Şu an e, kameralar karşısında yapamayız ama.
Kalkınca
L P G ne amına koydum? Tüplü araba mı bu amına koyayım?
İnmeyen şey nedir?
Kalkınca inmeyen şey...
Göt. Bir numaralı kankim abone oldu.
Göt.
Ramir aylık abone olmuş, teşekkürler. Harun Kayar beşinci ay, teşekkürler abi. Bak ben sana sansür yaptım burada sırf.
Söyle abi.
Bak.
E, aldatıldım, yatakta bastım. Aynen yatakta bastım, kadını kaldırdığımda yatağımdan bok çıktı. Ee,
Sıçmışlar bir de.
Seni görünce korkudan mı altına sıçmış ben anlamadım ki.
Anal seksle sevişip yatağıma sıçmışlar.
Ay,
Bu trajikomik bir travma olarak bende kaldı yani. Ve sonra mal gibi ben o adamı affettim falan. Artık şu an hayatımda değil tabii ki kendisi. Toksik bir ilişki oldu çünkü artık yani toksikleşmeye başladı ilişkimiz. Ben de salaktım birazcık o zamanlar. Böyle şeylerin ne kadar ciddi olduklarının farkında değildim. <laughs>
Yatağa yak amına koyayım ya. Vallahi billahi yak yatağa ya.
Sonra işte bok çıktı muhabbeti gerçekten çıktı yani. Bok çıktı yatağımda.
Düşünsene fark etmiyorsun, yatıyorsun ananı sikeyim.
Böyle ama çok iğrençti. İshal böyle bok var.
Abi sen detay verdin ya.
Bir numaralı kankim. Abla detay veriyor ama.
Karı hatun yatağıma sıçmış ve ben,
<laughs> Yeter be.
Yeter tamam.
Ben diyorum ki yatağımda neden bok var?
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Bunu gördüm.
Ben aslında görmemem gereken bir şey görmedim de şu ana kadar görülmemesi gereken bir şey görüldü.
Görülmemesi gereken neyi gördünüz?
Seni de gördük.
<laughs> Yavaş öyle. Bir akrabamgildeydim. Onlar evde tekti. Bir sevgilisiyle ve e, ben ku- kuzenim diyeyim, kuzenimin direkt odaya girdiğimde çok yanlış şeyler görmüştüm.
Ben de kız arkadaşımı kız arkadaşımın yanına gitmiştim. Erkek arkadaşıyla yatakta basmıştım.
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Abi açık sözlü olabiliyor muyuz? Babam porno izlerken gördüm.
Ay ananı sikeyim.
Ya.
Trajediye bak ya. Düşünsene moruk. Ay düşünmeyeyim ya da siktir et bütün
Abi düşünme ya.
Çok kötüydü.
Çok kafayı yesin ya.
<laughs> Geldi mi gözünün önüne? Ananı sikeyim ya.
Anne!
Yaşamak için
İzledik bunu aynen, Arda bir tane video çıktı hemen izledik, yapıştır yapıştır amına koyayım.
Son altmış saniyeniz kaldı. Ne yapardınız?
Hayat abi şimdi de yaşamıyoruz ki zaten.
Hayır, son altmış saniyen kaldı.
Son altmış saniyem kalsa abi yemin ederim hırsızlık yaparım.
Ne çalardın?
Abi telefon çalarım.
Ya.
Vizyona bak.
Abi altmış saniye var yani. Telefon çalıp tuvalete koşarım. altmış saniye kalmış abi sonuçta.
Tuvalette ne yapacaksın?
Abi cehennemde yasak öyle şeyler. Ben de tuvalette yaparım abi. Onlar açıkta abi tuvalette porno izlerim. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü abicim şu anda benim kendi telefonum yok abi. Onu da sattım. Dediler ki öldüreceğiz seni dediler, sattım abi. Abi tuvalete girer iki dakika hani şöyle hızlılar var ya abi. Hızlı hızlı alırım. Tam öleceğim.
Yaşıyor amına koyayım.
On dakika abi. Hadi hadi hadi. Hadi. En sonunda abi ya hak. O gelince ben de öbür tarafa.
iki x ipneler siz neler biliyorsunuz ya chat?
Bu zamana kadar işlediğiniz en büyük günah neydi?
Sevdiğimi aldatmaktır.
Sevdiğinizi?
Aldatmak, evet.
Eşimi aldatmak. Evliyken aldattım işte. Yo. Değildi. Şeklim vardı.
Aldatmayan erkek var mı? Ben amına koyayım.
Mağazam vardı. Cahillik. Pişmanım tabii. Yok. Ayrıldım zaten ondan sonra.
İşlediğim en büyük günah
Kim konuşuyor? He pardon.
Herhalde ee, gruba girdim.
Ya abi Ama hiç sesle uyumlu değil ya.
anlamadım.
Ben de anlamadım evet.
Günah herhalde ee, gruba girdim.
Efendim?
Gruba girdim.
Kızla sinemada yaptığım bir şeydi herhalde yani. Öpme gibi. Oral. Aynen. Kibarcasına oral yani.
Ya bu o, oralı sorsan amına koyayım diş macunu diyecek.
Tatmamam gerekip de tadına baktığım şey mi? Abi söyleyemem ki bu var. Ee, bir kızın spermi herhalde.
Ananı be kardeşim be.
Ya bunu nasıl söyleyebiliyor ya?
Vallahi tatmamam gereken neyi tattım? Çiş.
Cidden.
Çiş mi?
Evet.
Kiminkini?
Kendiminkini. Yanlışlıkla yaptım. Güzel değildi, çok iğrençti. Yo, üzerime işemedim. Bardağa koydum. <laughs> Babama kakalayacaktım şeyi, şeftali.
Bardağa koymuş amına koyayım. Viski diye içecekler herhalde.
Diye kendim içtim sonra.
Akşam eve çocuğunuz bu şekilde gelse tepkiniz ne olur?
Valla anasını siker öldür.
İroni. İroni ya.
Akşam eve çocuğunuz bu şekilde gelse tepkiniz ne olur?
Valla anasını siker öldürürüm kendini. Allah yazdıysa olsun o günleri. Sabah akşam kırbaçlarım anasını da kendini de. Şu saça baksana, bir evlat mı olur Allah'a? Ben dövme yaptıysam babam beni eve koymaz. Bir de saçını böyle boyatıcı.
Tabii şimdi evdekiler böyle olduğumu bilmiyor.
Allah yardımcı olsun ödem. İyiyken baban seni tanımıyor o zaman. Baban tanısa bile yapmazdı. Sonra da zevksiz gecenin mahsulü gibi olursun aynen.
Evden kovarım. Yani evden kovarım tabii ki. Şu tipe bakar mısın? Maymun gibi.
Çocuğunuz bu şekilde
Oğlum yazık lan. Lan
eve geldi. Ne yapar?
Gebertirim kendini, bu ne ya?
Keser doğrarım ya.
Ya.
Türkiye'de böyle bir şey olabilir mi?
Ya o saygı duyuyoruz da ama olmaz yani, yakışmaz.
<laughs> Abi saygı duyuyor. Kesip doğruyordunuz ama.
Saygı duyuyoruz. Kesinlikle kardeşimize saygı duyuyoruz.
Çocuğunuz bu şekilde eve geldi. Tepkiniz ne olur?
Amına koyarım.
Ne yapardım? Tekme tokat dalardım.
Neden?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin
Of. Abi.